Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayağıdır Fortnite videosu çekmiyordum ve Fortnite videosu çekeceğim. Bunu çok değişik yapacağım şu an. Ee, Gamepad'in hem gamepad'im bozuk hem mikrofonum falan olmadığı için şu an CapCut'tan edit üzerinden konuşuyorum. Çok değişik oluyor. Her neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi hadi <laughs> hadi başlıyoruz. Ve bu arada eski hesabımı buldum. Bu yüzden full eski skin falan takıyorum bu hesabımda. Yani fazla bir şey demeyeceğim. Full keseceğim, keseceğim, keseceğim ve böyle olacak. Ve arkadaşlar bayağı bir video çekmedim biliyorsunuz ki. Bu arada şunu öldürelim. Böyle yani, yani yeni bir şeyler gelmiş. Star Wars falan gelmiş. beşinci bölüm ikinci seviye olmuş. En son O G videosuydu. Muhammed vardı. O S P tokat oyuncusu bomba kolu yok bu yüzden. Yani kontrolcüsü yok bu yüzden oyunu oynayamıyor. Yani kontrolcü alsın ilk onunla video çekeceğim. Ama daha var, daha yaza kadar sürecek herhalde. Ve çok değişik silahlar var, mitik böyle. Bende var. Ve fondip bombası falan eskiden var, <clears throat> eskiden vardı, yine geldi. Hadi bas bas bas. Şuraya geç, şuraya geç. Sandık var. Şu elimdeki kazma da bayağı değerli görevlerden gelmişti. Şunu atıyorum zaten bende var ya. Aha lan şurada şey var. Hadi bas bas bas, şurada adam var. Vur dön dön dön. G G G G. Witcher'ı öldürdük. Yani vur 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 bas. Çok az mermim var şu an. Onu da bas bas bas. Bu silahın şeyi çok kötü ya. Yani adama baksam bile yani başka taraflara atıyor falan. E, sevmedim ama katliam yaptık. Katliam yaptık. Onu öldür öldür öldür. Vur bas bas. Oy. Dört kişi öldürdük yani. Yani dört kişi öldürdük. Ve beş. Lan bir yerde beş kişi öldürdük. Katliam yaptık ve yenilgiyi kabullen. Kısacası ökse otunu kabullen. Emotum. Aga aga. <laughs> Zıpla şuraya pat. Ya vallahi hiçbir ne nasıl ne diyeceğim bilmiyorum ya. dört beş aydır video çekmedim ve bu video çok az izleneceğine o kadar eminim ki.
Hadi gidelim. Burası normal soygun sinema olarak geçiyordu ama Salim yapmışlar böyle. Benim bölümü ikinci sezonda. Ve ve yirmi dört Mayıs'ta yeni bir chapter geliyor. beşinci bölüm. üçüncü sezon olacak herhalde. İnşallah güzel olur ya. Vallahi. Şu map'ten çok sıkıldım. O G çok güzeldi. O G'den sonrası da çok güzeldi. Videolarım var, izleyebilirsiniz. Vallahi mükemmeldi ya. O kadar güzeldi ki. Star Wars şeyin Darth Vader falan vardı. Onlar nerede diye bakıyorum da yok herhalde. Şuraya basacağım. Orada adam var. Adam var, adam var. Lan lan. Aa! Dur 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 dur. Hadi hadi. Geberdi. Güzel. Gel şuradan. İn aşağı. Kit basalım biraz. Bak üç kişiler, üç kişiler. Nasıl bekliyorlar? Nasıl bekliyorlar? Tara abi, tara abi, tara abi, tara abi. Tara tara tara. Aa ya kars attı. Zın zın. Dır, dır, öldür da. Onu da öldür. Ya iyi bak yine K S attı, yedi kill. yedi kill bak iyi, nice bak. Ekip kill'i on bir, ben yedi killim. Anla. Zın zın. Hop selamun aleyküm. Zın zın. Ya o benim işim. Hadi geber. Ya öl. Ya ölsene. Ölmüyor. Vur abi vur vur. Hadi öl. Hadi lan. Lan çok canım. Az canım kaldı. Ya onu öldürdüm, ben de öldüm. Var ya. Ya G G oğlum, G G Mefta ya. Arkadaşlar video burada bitti. Çünkü bundan sonra da zaten beni kurtaramayacaklar. Ve maç G G olacak. Hadi şu anlık size görüşürüz. Daha uzun videolar gelecek. Hadi goodbye.